Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerleyiz. Biliyorsunuz dostlarım, ben LogBait'le oynamasını çok seviyorum. Ama Mega Şövalyeli LogBait destesi var. Bu deste baya baya eskiden. Aynı kraliçeli ya prensesli LogBait destesiyle aynı tarihe sahip hemen hemen. Klasik mücadele on iki bin yapmaya çalışacağız. Şu an sekize bir geldim. Antileri genelde binici olan kartlar oluyor. Binici kuleye her geldiğinde bir tane vurduğundan dolayı bizi bayağı bir zorluyor. Normalde evrimli yarasaları tercih ediyorlar ama ben her zaman evrimli çarpmayı tercih etmişimdir. Çünkü fişekçi ya da evrim Dart Goblin gibi kartları direkt karşıdan öldürebilmek önemli bir etki. Ben madenci niye o kadar önden attım ya? Puh. Kule de görmüyor. Madenci çıkardığımız için toplayıcı da bastı. Kötü oldu ya. Niye böyle bir şey yapıyor Takos? Man Ee, iyi, tamam. Şimdi Mega Şövalye atacağım. Tamam ya, ben sol tarafa alırım. Sağ tarafa da yarasalarla savunuruz. Tamam, çok güzel. Madenciyi sağ tarafa yetişirse atacağım da. Ee, yetişmeyecek, boşver. Bir tane daha vurmanı istiyorum. Sol tarafı bıraksam mı bırakmasam mı? Bırak, bırakmayalım. Normalde bırakırdım, bırakmayacağım. Destesi köprü spam'a benziyor. Okçu kraliçesi de var. Büyük ihtimalle toplayıcı dikecek madenci diktiğim için. Aynen, okçu kraliçe de geldi. Okçu kraliçenin üzerine iskelet fırçası atalım. Okları var, oklara dikkat etmek lazım. Onun için de barbarları çıkardı zaten. Bir diğer çıkarmadığı kart ne var? Hayaleti de çıkarttı. Toplayıcı geldi. Şöyle zıpladığında hayalete vursun. Okey. Şuraya madenci oklar gelecek büyük ihtimalle de. Ben bir toplayıcıya basmak istiyorum ya. Barbarlar ne alaka lan? Oğlum. Şimdi bu kuleyi kaybedebiliriz. Şunları bir öldürelim. Büyük ihtimalle oklar gelecek ama. Tamam, o tarafa aldın. Tamam, iyi iyi iyi. En azından haydut diğer kuleye gitmedi. O bizim için gayet iyi oldu. Şöyle madenciyi de hemen attım. İskeletler güzel çalışıyor. Şu an kötü oldu. Yok, istediğim sonucu elde edemedim. Son otuz saniye. Tamam.
Şunu özellik çalıştıracağım. Haydut gelebilir sol tarafa o yüzden. Tamam, özellik çalışsın. Güzel oldu. İki taraflı tutalım. Evrimli çarpma sol tarafta nasılız? Tamam, iyiyiz. Evrimli çarpma yeterli olur bize. Güzel. Köprü spam güzel e, baskı sağlayamadı. İyi oldu. Bunu kazandık. Sıradaki maçımıza hemen geçelim. Sen ne oynuyorsun? Japon. Japonlara özel bir ilginiz vardı biliyorum. İskelet fıçısıyla başlayalım. Dev Goblin. Dev Goblin biz de Mega Şövalye basalım. Dev Goblin'le Mega Şövalye evrimi tutmakta birebir biliyorsunuz. Kıvılcım atmasa bari. Var mı Kıvılcım, onu da bilmiyoruz. Bakalım. Sadece Dev Goblin bastı adam. Direkt varmış. Bir tane vursun, ikinciyi vurmasın. Çarpma güzel oldu. Çok güzel oldu hatta. Yani bu kadar iyi bir şey beklemiyorum. Hemen hemen aynı hasara vurduk. Onları desteklemeyeceğim. Bakalım ne atacak. Elektro büyücüsü olması mini pekka mı? Şöyle mızraklarla bir baskı yapalım ufak. Çarpmayı kötü attı. Öfkesi var mı acaba? Okları ya da öfkesi de olması lazım. Ama bu destede gerçi ruh var ya. Ruh, çarpma, alev topu var mı? Öfke de varmış. O zaman böyle yapıyoruz. Yarasalar nereye gelecek? Sıkıntı değil. Cehennem ejderini de tutmak lazım. Bakalım nereye ne gelecek. Şöyle uzakta kalsın biraz. Özellik çalıştıramadan öldü ama yine de özellik çalıştırdı. Şunlara bir çarpma atalım. Bombacı ölecek. Oradan kuleye gitmez. Tekrar bir Mega Şövalye evrimine ihtiyacım var. O yüzden Mega Şövalye çevirip atmayı düşünüyorum. iki x'e girmişken madenci sallayalım. Biraz kötü yere salladık. Cehennem ejderini basalım biz. Dev Goblin atmak isteyecektir. Atmasa bile sola atarsa daha iyi olur. Kıvılcım bizim için kötü oldu. Mega Şövalye'ye basalım.
Yani ne alakaydı onu bilmiyorum ama küçük şampiyon çalışmasın diye attım. İskelet fıçımız oradayken sol taraftan da bir baskı sağlayalım. Evrim bak mesela evrimi çarpma oduncuyu direkt öldürecekti. Hatta şimdi bile öldürür ya. Buradan sola atsaydım keşke. Neyse neyse. İki tane cehennem ejderi var. Birisi üç taş çeker ama. İyi oyundu. Deste güzel. Dediğim gibi iş yapıyor. Çok eskilere dayanıyor. Aa dostlarım ben hatırlatmayı unuttum ya. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hype puanı vermeyi unutmayın. Kardeşinizi desteklemeyi unutmayın. Biliyorsunuz küçük içerik üreticileri için hype puanları çok çok önemli. Bunları bana yaparsanız gerçekten benim için beni mutlu edersiniz. Direkt serseriler. LogBait mi oynuyor acaba? LogBait ise bize bir tık sıkıntılı olabiliyor LogBait. Çünkü tomruğumuz yok. Evet. Kuleye vurdu bir de maşallah çok güzel oldu. Şöyle bir tomruğunu çıkarsın şuradan da. Kara Prens attı. Allah Allah. Tomruğu yok mu elinde? Sol tarafta Kara Prens'e çarpma atabiliriz bu arada. Mecbur atacağız. Kuleyi sağlam hasar verdik de yeterli olacağını düşünmüyorum. Arkaya attı bayağı. Onları öldürür şimdi. Serseriler vursun hiç önemli değil. Hasarı eşitlemiş olduk en azından. Sağ kuleyi alırız diye tahmin ediyorum ama arkada bir tane ölmeseydi iyiydi ya. Hem oradan prensesler de ölürdü. Şey prenses de ölürdü. Ya ben salacağım mı oraya? Mecbur salacağım. Şuraya kar topu atalım. Biraz zarar çıkacağız. Kar topu demişim. Yara sattım. Kar topu atar büyük ihtimalle. Kulede. Tamam o çok güzel. Şöyle çarpmaya da basalım. Biz kuleye de vuruyor ya Mega Şövalye. Çok güzel. Tamam. Şu an iyi durumdayız dostlarım. Fazla zorlamaya gerek yok. Madenci atsaydım çok agresif kaçardı. Savunup bizi rahat üç taş çekebilirdi. Şu an elinde evrimli ee, fıçı var. Evrimli fıçıya dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle böldüm. Ortadan serseriler gelecek büyük ihtimalle. Şunları temizledik. Çok güzel. Oraya alamadı. Oraya bir şeyler atmak zorunda kalacak. Biz ne yapacağız şimdi? İskelet fıçısı artı madenci yapacağız. Tamam, madenciyi de prenses attık. Güzel oldu. Şu taraf uzaklara mızraklı. Prensese vurdu. Tamam güzel oldu. Çarpmayla ekart ettik. Mızraklılar çalışıyor. Sol tarafa serseriler gelmedi. Sağ tarafa geldi. İş G G mi? Hadi. Madenci.
Çok güzel. Güzel baskıyı sağladığımız için roketi vardı büyük ihtimalle destesinde. O destede genelde roket oluyor. Evet. Ama roket bizim desteğe karşı hiçbir şeyi yok, opsiyonu yok yani. Hiçbir işe yaramıyor. Son maçımız bakalım. Sherry. Person. Sen ne oynuyorsun Sherry? Bol şans. Mızrakları bırakalım. Normalde yarasa bölüyordum da mızraklı bırakmak daha mantıklı ya. En azından kuleye vuruyor. Bak bir tanesi gitti vurdu. Bu normalde gelir kuleye, kuleye vurur çünkü az vurdu. Vay. Vay canına. Şimdi bunu atsam biraz geç atalım. Varil atabilir şey. Barbar varili. Hepsini birden öldürmesin. <laughs> Allah seni bildiği gibi yapsın. Cehennem ejderini bıraktım hemen. Kesmemiz lazım. Elektro ejder çıkartmaz herhalde diyecektim ama yeterli olmaz diyecektim de çarpma geldi. İşler biraz sıkıntı yeminli dostlarım. Atalım biz Mega Şövalye'yi ya. Anka kuşunu evet güzel vuruyorlar. Tamam, oradan o öldükten sonra ona bir tane vurur. Aynen. Tamam. Tanklasın Mega Şövalye iskelet fıçısı. İskeletler çalışıyor ama oklar. Yarasalar yeterli olur mu bilmiyorum. O yüzden mızraklar da atacağım. Tamam, gayet güzel. Bir, bir daha e, golem bastığında köprüden direkt Mega Şövalye artı e, Cehennem Ejderi yapabiliriz. Ya da fıçı yetişmeyeceği için Mega Şövalye yaptım direkt. Anka kuşu atabilir büyük ihtimalle. Oklar da yeni çıktı aslında, basalım ya. Oduncuyu, oduncuyu öldürmesi lazım. Çarpma bastı, güzel oldu. Tamam, oduncu öldü. Mega Şövalye'nin yanına goblinler. Tamam, kuleyi aldık. Anka kuşu gelebilir. Çarpması çıktı ama hiç sorun değil. Bu ataktan bir şey çıkmayacak, onu biliyor. O yüzden desteklemiyor. Ulan desteklemesene lan. Çarpması elindedir, okları var gerçi. Cehennem ejderi vuruyor hala, daha güzel. Şuradan cehennem ejderini tanklayalım. Oradan bir mega şövalye bastım. Bombacı bekliyorum bir yerlere ama oduncu yani güzel hasar verdik de yeterli değil. Şunu bir öldürmek lazım da. Oklar gelmeden olan evrimi çarpmayı nereye attı? Tamam, zaten orayı kaybettik biz, orayı biliyorduk da.
Şuradan üç taç yemeyiz herhalde. Vur lan vur bir tane Mega Şövalye hadi. Bir tane daha. Adamsın. on iki bin. Normalde C N şey golemin arkasını güzel doldursaydı hiçbir şekilde bir şey yapamıyorsun. Arkasındaki öldüremiyoruz ya. Yani üç taça giderdim, bir şeyler yapardım mecburen. Güzel oyun ya, güzel oynadık. İyiydi. Üçlü çekiliş turnuvası var yarın. Videosunu çeker miyim bilmiyorum. Ama şu çekilişte video uzun oluyor. Çok uzun oluyor, gereksiz. Neyse dostlarım. Her gün on sekizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.